Yaramazlara bak sen, yaramazlara. Nasıl hemen orada çıkmaya başlamışlar. Gelin, gelin, gelin. Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Hayvanları salacağız işte, besleyeceğiz. Yumurta var, yumurta toplayacağız. Gel, gel, gel. Bunlardan bir tanesi eksik. Maalesef büyük ihtimalle fare kaptı. Hayvanlar arkadaşlar dışarıda kalmışlardı. Buna yana bir şey mi olmuş? Toparlıyor. O gün arkadaşlar işteydim. Aziz de hayvanları saldı. Akşama da kapatacaktı. Kapatmamış. Bunu da söylemiyor bize kapatmadım diye. Yoksa başkasını gönderdik. Öyle bir şey oldu. Açıkın. Diğer tavuk orada ya. O yüzden. Aha. Gel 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 gel. Gitmeyin, gelin. Şurada buğday var. Gel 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 gel, gitmeyin la, gitmeyin. Nereye gidiyorsunuz la? Şurada gidelim. Heh, iyi. Baksana Hintler ne güzel oluyorlar. Sen oğlum. Bak baba bak. Maşallah sana, maşallah, şuna bak. Koca tavuk oldu. Herhalde 2-3 hafta yumurtaya başlar. Çektiğimizden bir tane beyaz horozumuz kaldı. O da orada duruyor. Hadi yiyin. Hem suyunuzu hem yemimizi yiyin. Senin sakalların niye gitti? Yok, çok az gözüküyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, her zaman video paylaşamıyorum. İşler yoğun. Gündüz 14 saat çalışıyoruz. Akşam 10 saat çalışıyoruz. Sonra 2 gün izin, işte izin zamanlara böyle video çekmeye çalışacağım. Tabii tozla bunlar. İyi. Yani para için bu işi yapmıyorum. YouTube'u. Öyle yapsam her gün video paylaşırdım. Hayvanın en azından yem parası çıkardı. Ama gerek yok. Sadece size bilgilendirmek amaçlı çekeyim bunları. Yeterli. Gel, gelin, gelin, gelin. Ye. Maşallah. Sen nasıl öyle bir çıktın la? Tamam. Siz böyle yiyin. Diğer karşılarınızı besleyelim. Ercan, senin güvercinlerden bir tane yumurta gitmiş ya.
Güvercinde bir tanesi buraya yumurta yapmıştı ama maalesef yumurta yok. Fare yiyor herhalde. Ufak fareler var ya. Onlar buraya giriyor. Onlar yemiştir. Kapatıyoruz. Bulgur vardı. Bulguru da vereceğim. Bak hayvanın tüyü de ya. Yavaştan tüyleri değişmeye başladı. Bak çıkıyor. Bunların yumurtasını da maalesef köpeğimiz yiyor. Vallahi ne yapacağım o köpeği ya? Gel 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 gel. Suyunu değiştireceğim bunların. Ve bir tane tavuğumuzun arkadaşlar sırtını bir şey ısırmış. Köpek de olabilir, fare de olabilir. Hatta onu da göstereyim. Ölmüş de olabilir şu an. Yok ölmemiş. Çıkacak mısın? Yok sen çıkma, sen çıkma. Baksanıza. Boğazı mosmor olmuş. Zehirlendim acaba? Ne oldu buna? Şimdi fazla bakamıyorum da hemen şey yapıyor. Çıkmaya çalışıyor. Kazlar burada. Bunları salmıyoruz. Şşt. Gel, gel uyusun gel. Gel. Bu da yavaş artık bunların tüyleri değişmeye başlıyor. Çıkmaya başlıyor daha doğrusu. Ya daha bunu çıkardı güzel gözüküyordu da maalesef bir tane kaz yavrusu vardı arkadaşlar. O bunun hep tüylerini yiyordu. O yüzden hayvan böyle kaldı. Şşt Hint. Yumurta yap lan. Evet arkadaşlar bir aya kalmaz. O diğer iki tane Hint vardı ya. Ferimiz, onları bunun içine katabiliriz. Çünkü yetişkin boyutunu aldılar. Biraz daha gelişler. Şimdi ne kadar onu direkt bunlarla eşlersem horozla gelişimi durur. Bu niye düşmüş? Ha, bir tane yumurta yapmışlar. Burada yok. Bunu hemen alıyorum köpek yemeden. Hangisi yapmış? <laughs> Geçen arkadaşlar krem rengine demişim ataks yapmış demişim. Halbuki köy tavuğu ama bunu ataks yapmışlar artık. Ataksız anlaşalım burada. Bunu şimdi koyalım. Kaç tane tavuk oldu be? Bir 17 tane aldık. Horoz var 18. Ondan sonra maşallah bak yumurtaları dolu. 18. Siz buraya ne geldiniz? Çık lan. Bir 30'a yakın vardır ya.
Gurk. Hep hayvanlara sen bir şey yapıyorsun ha. Rahat vermiyor arkadaşlar. Bütün tavuklara vuruyor, saldırıyor, kovalıyor, bir şeyler yapıyor. Şuna bak, ufacık. Minyon tavuk. Şunlar bir tüylerini değiştirsinler. Gözleri çok hoş gelecekler. Bak bu köy tavukları kalacak. Bunlar daha genç arkadaşlar. Bir yaşındalar. Bir yaşında mı oluyor? 2022'ye çıktılar. Ağustos muydu ne? O ayda. Bunlar arkadaşlar nerede? Beyaz tavuk nerede? Burada değil ki ha. Bu beyaz tavuk da aynı kandalar. Kardeş gibi şey, kardeş değiller de gibi. Çünkü Oktay abimiz hem bana yumurtasından verdi hem aldığım kişiden yumurtasını verdi. Yani aynı kanlardan. Bu Ataks mı? Sen nesin? Sen nesin bakayım? Sen nesin lan? Bu da çok ufak. Ufak olduğuna göre Ataks değil. Hem de boyunda kırmızılıklar yok. Heh, dibime girdiler. Yaban değiller ama hep şeyler böyle. Seni keseceğim böyle. Sen çok uyuza benziyorsun. Şuna baksana. Ama işte yiyemiyorsun. Gözüme hoş gelmiyor bu. Yaşlı gibi. Yaşlı o. Ama diğerleri biraz genç. Bu da yaşlı olabilir. Vurmayın lan şu tava. Gel gel kızım, gel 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 gel. Baksana bak. Şimdi bu hangisini biliyor musunuz yavrusu? İçeri az önce Hint gösterdim mi size? Onun yavrusundan. Tabi bu da daha boylu, daha güzel şey oluyor böyle. Baksana şuna, kartal gibi maşallah. Bu da nerede? Gurk Hintimiz var ya. O. Boyutları şeyleri farklı. Gel gel gel. Baksana. Maşallah kendi hayvanıma nazar değdireceğim. Sen ne yapıyorsun lan? Tut, tamam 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 tamam. Sakin sakin. Hı. Kızım. Sen yumurta yapacak mı? Vay be, bunu ben hiç beklemiyordum ben yetişeceğini, şey yapacağını var ya beyazı. Daha ufaktan bir ayağı böyleydi. Vay be, o kadar hayvandan sen kaldın he. Sen neye geldin? Kaç. Çekil. Tamam kızım, gitme, alış la, alış. Alışık da durmuyor. Heh, git tamam. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Ben bir hayvana güzelce yemini suyu rahat bir şekilde vereyim. Öyle günüm geçsin. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.